Merhaba değerli izleyiciler, İzmir Televizyonu ekranlarına ve Bir Güzellik Olsun programına daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz farklı bir konudan bahsedeceğiz. Özellikle neden farklı diyorum? Bizlerin çok fazla aşina olmadığımız bir konu çünkü. Özellikle biraz sonra vereceğim örnek bizim bu konuda ne kadar yabancı olduğumuzu belki biraz daha açıklayıcı olacak. Çok güzel bir örnek olacak değerli izleyiciler. Çünkü sabah saatlerinde bizim biraz tebessümle biraz da üzüntüyle karşılamamıza neden oldu aslında. Çünkü biz biraz sonra bahsedeceğim hastalığı çok fazla tanımıyoruz. Hatta ne olduğunu bilmiyoruz. Kelime anlamı dolayısıyla da yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebiliyor. Efendim, Ege Çölyakla Yaşam Derneği'nin çok değerli kurucu üyesi ve yönetim kurulu başkanı Sayın Profesör Doktor Sema Aydoğdu bugün bizlerle birlikte ve Sayın Figen Cancar yine bugün bizlerle birlikte, Ege Çölyakla Yaşam Derneği Başkan Yardımcısı. Öncelikle stüdyomuza geldiniz, hoş geldiniz diyorum. Ve hemen ardından da bu sabah yaşadığımız <laughs> komik durumu biraz izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Şu an arkadaşım bana <laughs> gülüyor, çok mahcup bir ifadeyle bakıyor. Ben söylemeyeceğim kim olduğunu, afişe etmeyelim. <laughs> Ama değerli izleyiciler, sabah bizler programa kimin geleceğini konuşuyorduk. Bugünkü konuğun kim diye sordular bana. Ben de dedim ki Ege Çölyakla Yaşam Derneği. Çölyak nedir dediler. Acaba çölleri yakmakla ilgili ya da Tema Vakfı gibi böyle ormanlarla ilgili bir dernekten mi bahsediyoruz? Tabii biz biraz tebessüm ettik, arkadaşımıza güldük ama aslında çok acı bir durumdan bahsediyoruz. Çünkü bunu ben aslında gün içerisinde denedim. Birkaç kişiye daha söyleyeyim bakalım nasıl bir tepki alacağım diye. Gerçekten sadece o değil, birçok kişiden böyle bir şey duyabiliyoruz. Çünkü çölyak değerli izleyiciler, sizin de anlayacağınız gibi çöllerle ilgili ya da yakmakla ilgili bir <laughs> terim değil. Çölyak değerli izleyiciler bir hastalık. Özellikle bir maddeden bahsediyoruz. Bu da kepekli ürünlerde değil, çok özür diliyorum, un, özellikle buğday, arpa, yulaf gibi maddeler içerisinde bulunan bir maddeden bahsediyoruz ve bu maddeye aşırı duyarlılık, bir alerjen, bir alerjik tepkiden bahsediyoruz. Bugün bizler bir hastalığı tanıyoruz, öğrenmeye çalışıyoruz. Gerçekten çok sınırlı sayıda bilgimiz var. Hatta bu hastalığın ne olduğu hakkında bile bilgimiz yok. Biz programın başında sizlere hoş bir durumdan bahsetmiştik. Hafif de tebessümle karşıladık ama gerçekten durumun ciddiyetini ortaya koyuyor değerli izleyiciler. Çölyak hastalığından bahsediyoruz. Bu hastalıkla ilgili de bilinmesi gereken detayları en yetkili ağızlardan stüdyomuzda öğreneceğiz. Ve hemen ben tekrar hatırlatayım sizlere program konuklarımızı. Sayın Profesör Doktor Sema Aydoğdu bugün bizlerle birlikte, Ege Çölyakla Yaşam Derneği kurucu üyesi ve yönetim kurulu başkanı ve başkan yardımcısı Sayın Figen Cancar yine stüdyo konuğumuz. Biraz önce hastalıkla ilgili genel bilgileri ana hatlarıyla öğrenmeye çalıştık. Özellikle ben şimdi kimlerin risk altında olduğunu öğrenmek istiyorum. Çünkü bir genetik yatkınlıktan bahsediyorsunuz ama bunun yanında başka hastalıklar da eğer beraberinde varsa bir yatkınlık söz konusu olabiliyor mu?
%10'lara çıkıyor. %1'den olasılık %10'lara çıkıyor. Bu yüzden biz aile içerisinde bir çölyaklı olduğu zaman büyük küçük diğerlerinin en azından bir kanla tarama testlerimiz var. O testlerden geçiriyoruz kesinlikle. Hele yakınmaları varsa çok daha önemli. Bunun yanı sıra en fazla şeker hastalığıyla birlikteliğini biliyoruz günümüzde. Bu çok önemli. Bir de Down sendromu dediğimiz bu Mongollara benzeyen özel bir yüz görünümü olan bazı çocuklar var.
Evet.
Onlarda da çölyakla beraber olma olasılığı var. Bazı eklem hastalıklarıyla, romatizmal hastalıklarla bir arada olma şansı var. Bunlar hep olasılıkları %1'den %3'lere, 5'lere, 10'lara doğru çıkartmış oluyor. Ama çölyak açısından bu hastalık gruplarının yanı sıra bazı belirtiler çok fazla önemli, riskli. Mesela pediatri çocukluk yaş grubunda, bizim uğraştığımız yaş grupta tek başına bir çocuğun boyunun uzamaması, boyunun kısa kalması ve hatta doğuştaki potansiyelinin daha gerisinde bir boy uzamasıyla gidiyor olması, bu grup mesela bizim için son derece önemli.
Evet.
Biz Ege Üniversitesi olarak, çocuk kliniğindeki tüm bilim dalları olarak her boyu kısa çocukta muhakkak bunu değerlendiririz. Çölyak açısından değerlendiririz. Başka hiçbir bulgusu yoktur.
Tabii biraz önce dedik ki bir yaşam biçimi haline getiriyoruz. Bir beslenme şeklinden bahsediyoruz. Özel bir diyet, yemememiz gereken şeyler var. Onun yerine yiyeceğimiz çok fazlasıyla şey var. Ayrıca her türlü gıdanın da besinin de öğrendik ki biz glutensiz olanını da artık böyle bir şansa sahibiz. Yapmamız mümkün. Hiç böyle bir sınırlamaya gerek yok. Bu da çok sevindirici bir durum.
Evet.
Ama ben sizden öncelikle biraz böyle genel ana hatlarıyla neleri yiyemiyoruz, neleri yiyebiliyoruz gibi bir bilgi rica edeceğim.
Bütün sorun buğday, arpa ve çavdardaki bir parçada yulaf. Son yıllarda yulafı söylemiyoruz. Bunlardaki glutenle ilgili. Sonuçta bunlardan yapılmış her türlü unlu mamulden uzak duruyorsunuz. Hatta bunlarla bulaşmış, karışmış her türlü gıdadan uzak duracaksınız. En ufak bir şekilde buğday unuyla en küçük miktarlarda bile olsa, mikrogram düzeyinde bile olsa, çok düşük miktarlarda bile olsa sonuçta bu bir alerjik hastalıktır.
Miktar önemli değil değil mi?
Gene kişiye anında yakınmalar ortaya çıkarmasa da uzun vadede problem üretir. Ama bu tarafı bırakacak olursak unlu gıdalar açısından, onun dışında bütün etler, sebzeler, meyveler, baklagiller, özellikle kuru baklagiller, bunlarla ilgili hiçbir sınırlama yok.
Serbest.
Hiçbir sınırlama yok. Ama bunların pişirilmesi esnasında da yine şeyin karışmaması lazım. Mesela çorba yapıyoruz, un kavuruyorsunuz.
Evet.
Yani böyle bir şey yok. Veyahut da dışarıda Türkiye'de hangi restoranda yer sulu bir yemek yiyin, muhakkak onun içerisinde bir miktar un karıştırılmıştır.
Vardır.
İşte hep bunlara Figen Hanım şimdi söz eder, hep bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Bulaşmaması da gerekiyor. Doğal buğday ununu reddediyoruz ama onun çok az miktarlarda konduğu bütün gıdaları da, bu arada market ürünleri, Çünkü gluten özünde bir koruyucu bir madde aynı zamanda, yani gıda teknolojisinde bu anlamda da kullanılan bir şey.
Evet. Hı hı. Evet. Kullanılıyor.
O yüzden bütün çölyaklılar çok iyi marketlerin etiketlerini okurlar. Tüm dünyada bunu gayet iyi bilirler ve iyi bir etiket okuyucusu olması gerekiyor. Zaten bizim Türkiye'deki diğer bir gündemimiz de bütün ürünlerin üzerinde, özellikle unlu ürünlerin üzerinde gluten içeriğine yönelik bir işaret olsun. Bundan sonra ruhsat alacak olan ürünler için gluten içermektedir veya içermemektedir gibi derneğimizin en önemli kuruluş amaçlarından birisi.
Evet, evet. Hı hı.
Yavaş yavaş bunlar oluyor. En azından insanlar, çölyaklar markete gidip bunu soruyor.
Tabii okuyup dikkat ediyorlar.
<laughs> Danışma hatlarını soruyorlar.